Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Ses, Bir Şair programıma hoş geldiniz. Ben Beyza Akın. Yeni bir podcast ile sizlerleyim. Bu bölümümüzde Türk Halk Edebiyatı'nın en güçlü seslerinden ve en iyi şairlerinden biri olan Karacaoğlan'ı tanıyacağız. Hazırsanız başlıyorum. Karacaoğlan on yedinci yüzyılda yaşamış halk edebiyatımızın en önemli aşıklarından biridir. Doğum yeri ve hayatına dair bilgiler kesin değildir. Ancak Toroslar ve Çukurova çevresinde yaşadığı, göçebe Türkmen obaları arasında dolaştığı kabul edilir. O, saraylarda değil, halkın içinde, dağlarda, yaylalarda, obalarda yaşamıştır. Karacaoğlan'ın şiirlerinin merkezinde aşk, doğa, ayrılık ve gurbet vardır. Dili son derece akıcı, sade ve içtendir. Arapça ve Farsça sözcüklerden uzak durarak halkın konuştuğu Türkçe ile şiirler söylemiştir. Bu yönüyle halkın duygularına tercüman olmuş ve yüzyıllar boyunca unutulmamıştır. Şiirlerini genellikle koşme ve semai nazım biçimleriyle söylemiş, eserleri sözlü gelenekle günümüze ulaşmıştır. Karacaoğlan'ı anlatan pek çok rivayet vardır. Şimdi size bunlardan birini anlatacağım. Karacaoğlan konakladığı bir obada bir kıza aşık olur. Kızın ailesi onun gezgin ve yoksul oluşu nedeniyle bu sevdaya karşı çıkar. Bunun üzerine Karacaoğlan sazını eline alır ve malın mülkün geçici olduğunu, asıl zenginliğin gönülde olduğunu anlatan sözler söyler. Sevdiğine kavuşamaz. Ama kırılmaz, isyan etmez, yoluna devam eder. Ardında ise dillerden dillere dolaşacak şiirler bırakır. Karacaoğlan'ı değerli kılan şey, yüzyıllar geçse bile insanın içindeki duygulara dokunabilmesidir. Onun dizelerinde herkes kendinden bir parça bulur. Belki bir sevda, belki bir ayrılık, belki de doğaya duyulan özlem. İşte bu yüzden Karacaoğlan yalnızca kendi döneminin değil, her dönemin şairi olmayı başarmıştır. Ben de bu bölümümüzde Karacaoğlan'ın sesini sizlere kısaca da olsa ulaştırmak istedim. Umarım beni dinlerken sıkılmamışsınızdır. Bir sonraki bölümde başka bir şairin sesiyle yeniden görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.